Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle Crayz Craft'ın yeni bölümü geliyor arkadaşlar. Sonunda bütün modları çakıştırmadan yapabildim arkadaşlar. Çok kolay bir yol buldum. 13.0 aldım modları. 13.1'de oynadığım için bütün modlar çakışıyormuş. O yüzden ben de gittim. Crayz Craft'ımızın yeni bölümünü başlatıyorum arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar, bunlar nereden geldi diye sorarsanız bunların hepsini ben gittim. Emek hakkıyla videodan önce o, arkadaşlar herhalde bir yarım saat olmuştur. Hepsini toplayana kadar canım çıktı bir mod. Industrial Craft'ta bir madenden 40 tane diamond çıkardım arkadaşlar. Dördüncü madende 18 blok oldu sonunda. Ha bu arada arkadaşlar Herobrine Sword'umu geri aldım. Bu en azından bunlardan artık kullanmayacağım. Çünkü öyle bir oluyor yani. Ha, Blazer yapabiliyorum arkadaşlar. Onu da yapalım. Bir tane yapalım. Bir tane yapalım dedik. Hayvan gibi yaptık. Bir tanesini bırakalım. Bunda neler varmış? Arkadaşlar şimdi biraz uzaklaşalım. Bu daha itleşmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hepsi benim bütün envanterimi dolduracak kadar toprak var. O odunları ben alayım bir. Ha bu arada arkadaşlar eğer önünüzde bulursanız şey alırım ben size. Önünüzde mod bulunursanız hemen tık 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 yaparım. Modları açayım arkadaşlar. Eğer, arkadaşlar size dediğim gibi benim kılıcım bu. Terra Sword. Arkadaşlar benim en sevdiğim sword bu. Neden bu arkadaşlar? Çünkü patlatmıyor ve iki atıyor yani bütün yaratıklara. Bu arada arkadaşlar şey yakında Element Sword'lar gördüğünüz gibi. Bu hangi vermek? Spider Ingot. Spider Ingot ne?
Spider ingot'u bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde Spider'lardan düşüyormuş diye duydum. Yani Spider'dan. Modun yapımcısı bu arada arkadaşlar, modun yapımcısı Seçko and Dogslift bu yapmış. Bu arada mod Extended Blazer, yani Blazer mod. Bunların hepsi. Bu arada arkadaşlar, bu modların hepsi bu videonun altına yayınlayacağım. Hepsi Browse söyledim galiba size. Browse modda var. Mods for Minecraft PE'de var. Blazer seni istemiyorum. Tek atacak benim bir sword'um var. Ha bu arada arkadaşlar, ilk elime bunu alıp böyle yapıyorum. Güçlerimi de alıyorum. Ondan sonra tek atıyorum böyle. Ha bu arada arkadaşlar, spawn point atacağım. Spawn point çekme hakkım var arkadaşlar. Biliyorsunuz Commands modu yükledim. Ha, bu arada arkadaşlar, aranızda yorumlara yarışan bir şey varmış. Çok hoşuma gitti diyorum. Hediyeler yollayalım mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar, hediyelerinizi direkt yollamamanız lazım. Çünkü biliyorsunuz daha 12 yaşında bir çocuğum ve bu kadar şey yapamam arkadaşlar. Yani hediye açamam. Yani benden kaç büyük abiler var. Mesela Burak abi, saygıyla onu şey yapıyorum. Seviyorum. En sevdiğim YouTuber'lardan biri. 500 abone, onu tebrik ediyorum arkadaşlar. Öyle böyle tebrik etmiyorum yani. Her şeyini yaptı adam yani. Arkadaşlar, hediyelerimizi gelecek yıl Nisan'dan sonra, eğer kanal kapanmazsa, yani 14 yaşımdan sonra, gelecek yılda değil. Bu yıl değil arkadaşlar. 2016'nın Nisan'ın 30'u değil. Ondan sonraki Nisan'ın 30'unda 14 yaşına gireceğim arkadaşlar. Basacağım yani 14 başımı bu yaşını. O zaman herhalde biz bir rahat 1000 aboneye ulaşırız. İnşallah tabi. Kanal yani çok seviyorum kanalımı. Bu arada arkadaşlar, 14 abone için yine teşekkür ediyorum. Ha bu arada arkadaşlar, ne zaman video gelmiyor diye soruyorsunuz. Ben atıyorum. Sadece yüklenmesi biraz zaman alıyor. Zaman aldım dedim de 15-20 dakika falan. Bakın arkadaşlar, şimdi tek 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 bunları tek atıyorum. Ha bu arada arkadaşlar, videoyu birazdan durduracağım. Yeniden açacağım. Ve boom olacak yani. O kadar iyi.
Arkadaşlar, burada kanalımızın adı değişebilir artık. Yeni Razer Man'i sevmediniz mi bilmiyorum. Ya da değiştirmeyeyim ya. Çok seviyorum kanalımın ismi Razer Man. Bu arada Razer arkadaşlar, Razer'ın bende şeyleri de var. Eşyaları falan da var. Çok seviyorum Razer'ı. En sevdiğim marka üreticisidir. Size şimdi tam ortasına evin slash spawn point yazalım.
Sallayanlar sonra Fenerbahçe'de
Spawn point. Spawn point set to x450 falan falan filan filan. Bunlara girdik. Arkadaşlar en kısa zamanda size yeni barı vereceğim. Arkadaşlar, benim aslında şöyle bir duyurum olacak. Ben bunların hiçbirine, bak yeniden söylüyorum arkadaşlar, bunların hiçbiri bir yerden alınmadı. Ben kendim yaptım bunların hepsini. Ha, bu arada arkadaşlar bu neymiş? Guest Rider. Bunlar da Lava Ingot. Luzili Ingot mı? Bunlar da madenlerde bulunur artık. Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan da bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu videonun amacı bu arada arkadaşlar, yani Crazy Craft'a devam. Hoşçakalın. Hoşçakalın.